Gel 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 gel. Otur bakalım. Belki martıları yakalarız, kim bilir. Çok yükseklere sallanırız belki. Ha? Allah vallahi sığdım. Sığdım Özgür. Nasıl? Çok iyiyim ben sallanmakta. Sen de biraz daha hızlı sallanabilirsin belki. Yalnız benim bacaklar leylek gibi ha, değiyor yere.
Alo. Cüneyt. Cüneyt lan Cüneyt. Ha. 2 ya da 3 saat içinde 1000 lira kazanmak ister misin? <laughs> Olur diyorsun yani. Ha. İş kolay. Küçük bir paket alacaksınız. Aynen. E güzel. Neredesiniz? E. Yetersiz de getir ha. Minibüs duruyor mu lan? Tamam. Tamam bekliyorum.
Ferhat, teyzemin oğlu.
Söyle.
Bak Yiğit'e de söyledim. Ben senden kardeşini değil, emanetini alıyorum dedim.
Ne yapacak? Merdivenlerden itti kızcağızı. Bebeği düştü.
Sen mi vurdun?
Benim istediğim gibi sor. Dayımı sen mi vurdun? Anne de.
Bu evde neler olduğunu bilmezsin tabii Ferhat. Çünkü evde değilsin. Sevgili kardeşi Yiğit Savcı da beni ayağına çağırdı. Bir havalarda sorguya çekti ha. Senin bundan da haberin yok tabii.
Burada kalsak, hiç gitmesek. Böyle burada ikimiz. Kedi gibi böyle birbirimize sokulsak sokulsak uyusak. İkimiz iyiyiz biz ya. İnsanlar karışınca aramıza kötü oluyoruz. Sen çirkin değilsin. Sen sadece yanlış aynalara bakmışsın. Bana bak, bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra bana bak olur mu? Ben seni hiç çirkin göstermem.
Ha?
Çocuğu sakın gözünden kaçırma. İlk fırsatta yanaş yanına.
Tamam abi. Paramızı ne zaman alacağız?
Alacaksınız oğlum.
Hayır yani bilelim de. Hem biliyorsun çocuk kaçırmak kalmış. Ayrıca yetersiz de var.
Tamam lan tamam uzatma. Tamam. Sana 1000, ona da 500. Okey.
Sıkıldım sallanmaktan.
Aa, sıkıldın mı? Hay Allah bak görüyor musun? Kaydırağa gidelim mi? Seni alayım ben gel. Hadi çık bakalım. Gel kaydırağa gidelim gel. Sen şeyden büyüklerin kaydırağından şey yap. O küçük sana. Huu, hadi bir daha. Ya. Ah. Sen beni çocukken bir görsen Allah'ım ne oynamak, ne koşmak, ne sallanmak. Bisiklet tepesinde, top peşinde. Bir dizim yara, bir dirseğim. Ah.
Vallahi beklenir senden yani. Yaparsın, hiç şaşırmadım.
Annem illallah demişti.
Sen buradayken ben bir lavaboya gideyim, olur mu?
Git git merak etme.
Şurada değil mi?
Bozuk var mı üstünde?
Var canım, var sağ ol.
Özgür. Merhaba. Nasılsın? Ben babanın adliyeden arkadaşıyım. Yiğit abi dedi ki ben bugün işten geç çıkacağım. Benim bu haklı alıp gelsene.
Gerçekten mi?
Babanın yanına gitmek ister misin? Hadi gidelim.
Özgür? Özgür! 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 Ne yapıyorsun? Bırak çocuğu! Bırak, ne yapıyorsun? Bırak! Bırak!
Gel. Hoş geldin Murat. Sağ olun. Sayın savcım, yakındaki kitapçıda bunları bulabildim. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Hadi kolay gelsin. Sağ olun.
Özgür. Aslı. Özgür. Allah Allah. Aslı. Bir çocuğum var benim böyle mavi şapkalı kıvırcık. Gördünüz mü siz?
Oğlanın adı Özgür mü?
Evet. Özgür. Aslı! Özgür! Anneciğim neredesin? Aslı!
Suna, Özgür'e bir sürü masal kitabı...
Yiğit, Özgür'ü kaçırmışlar.
Kimsiniz siz? Ne istiyorsunuz bizden?
Aslı abla.
Canım. Canım benim gel. Korkma tamam mı? Korkma. Kimsiniz siz?
Canımı sıkma. Sesinizi kesin.
Rüştü. Takip ediliyorsun.
Peşimizi bırakmadı manyak.
Anne! Tamam kuzum tamam.
Öldün sen Cüneyt. O kız hala hayatta. Kendi kafana sık. Yoksa karşıma çıkarsan ben sıkacağım. Duydun mu beni?
Dayı bir sakin. Bir sakin. Sana şahane bir sürprizim var. Hatta iki tane. Bak eğer sürprizi beğenmezsen söz ben kendi kafama sıkacağım. Delikanlı gibi.
Neredesin?
Ya bırakmıyor peşimizi manyak.
Dilsiz. Konum atıyorum sana, hemen gel buraya.
Yiğit. Yiğit.
Canım.
Yiğit oğlum. Oğlumu götürdüler. Aslı'yla birlikte alıp götürdüler.
Ne? Tamam. Tamam bulacağım, sana söz veriyorum bulacağım. Tamam.
Ne istiyorsunuz bizden? Allah aşkına ne istiyorsunuz bizden? Niye getirdiniz bizi buraya?
Geç şöyle. Kes sesini. Geç.
Yetersiz. Çocuğu bağla.
<laughs> Gerek yok, çocuk çok küçük. <laughs> Hadi git annenin yanında uslu uslu otur bakalım.
Yetersiz.
Gel kuzum korkma. Sakın korkma, tamam mı?
İkisine göz kulak ol.
Dayı paketler sağ salim teslim alındı. Sen benden haber bekle. Sonra 5 milyon doları hazırla. Gel çocuğu kurtar. Kahraman olarak paran cebinde eve geri dön. Nasıl plan ama? Harika değil mi? He. Tamam. Tamam, benden haber bekle. Sonra parayı hazırlarsın. Sana konum atacağım, oraya gelirsin. Parayı bana teslim edersin. Özgür'ü alır çıkarsın. Tamam. Lan Rüştü. Lan helal olsun lan sana. Helal lan sana, helal lan sana. Yaptık bu işi, vallahi çözdük. Bak söz verdiğim gibi. Al şimdi şunu. Söz verdiğim gibi işte. Yarısını da iş bitince alacaksın. Ha? Böyle konuşmadık mı? Koçum benim. Aslanım benim. Benden haber bekle.
Ne istiyorsunuz bizden? Artık bir şey söyleyin lütfen.
Hey dostum, kapat o lanet olası çeneni. Bela mı istiyorsun ha? Hey adamım, sorun istemiyorum.
Aslı abla.
Tamam aşkım, tamam. Tamam korkma. Düştük bir yere de. Anlayamadım nereye.
Korkma kuzum, korkma. Korkma.
Tamam, benden haber bekleyin, size haber edeceğim. Sarıyer'e bütün giren yıl çıkan yollara siz kolaçan etmeye devam edin.
Yiğit. Ne istediler bizim oğlumuzdan Yiğit?
Suna, ne pahasına olursa olsun bulacağım. Söz. Söz.
Söz.
Savcım, şimdi anonstan duydum. Özgür kaçırılmış.
Sadece Özgür değil başkomiser. Aslı'yı da götürmüşler.
Aslı mı?
Parkta beraber oynuyorlarmış. Kurtarmaya çalışmış ama onu da alıp götürmüşler. Sen Suna'yı eve gönder.
Annem.
Suna Hanım'ı eve götür.
Ben hiçbir yere gitmeyeceğim Yiğit, ne olur.
Suna, Suna bak, beni dinle. Söz veriyorum sana oğlumuzu bulacağım, tamam mı? Sen şimdi memur arkadaşlarına git. Hadi burada durma. Bak en ufak bir bilgi olsun seninle paylaşacağım. Söz.
Söz mü?
Söz. Söz. Hadi. Hadi burada durma.
Yiğit ne olur oğlumu bulmadan gelme ne olur.
Tamam. Söz. Söz veriyorum bulup geleceğim. Tamam. Tamam hadi. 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 Hadi sen memur arkadaşlarına git hadi.
Teşekkür ederim.
Hadi.
Yiğit haber ver lütfen.
Tamam, tamam, tamam.
Ferhat nerede?
Ferhat. Alo.
Peşlerindeydim, elimden kaçırdım.
Neredesin sen?
Kim bunlar oğlum? Özgür'ü niye kaçırmış olabilir bunlar?
Bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Sen neredesin?
Geliyorum, geliyorum. Gazla, gazla, gazla!
Özgür. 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 Aslı'dan Özgür'e. <laughs> Sana bir şey söyleyeceğim. Korkuyor musun?
Korkma. Çünkü bu bir oyun biliyor musun?
Oyun mu?
Evet, oyun. Tabii ki oyun. Biz annenle konuştuk. Baban seninle hiç oyun oynamıyormuş ya. Biz de ona kızdık. Dedik ki biz kendimiz bir oyun yapalım. Bu oyunu kurduk. Bu adamlar kim biliyor musun?
Kim?
Hepsi benim arkadaşım. Ya. Şakacıktan kötü adamlarmış işte.
Gerçekten mi?
Evet. Lütfen, lütfen zalim Lavman bizi aç aslanlara yem etme.
Adı Aman mı?
Evet, Lavman. Ben çok korkuyorum. Sen de korkuyor musun? Hayır işte korkma. Çünkü bizi kahraman kardeşler gelip kurtaracak buradan.
Kahraman kardeşler kim?
Fırtına Ferhat ve suların hakimi Yiğit. Nasıl? Onlar gelip bizi kurtaracaklar. Bu kötü adamlar da işte o zaman günlerini görecekler. Anlaştık mı? Çak. Ferhat! Yiğit! Gelin bizi kurtarın! Sen de bağır. Ferhat! Yiğit!
Gelin bizi kurtarın.
İşte böyle. Aferin.
Ne saçmalıyorsun sen?
Aslı ile Özgür'ü kaçırdım diyorum dayı. Plan basit işte. Oğlanı sen kurtaracaksın, parayı sen vereceksin, kahraman olacaksın. Bu Yiğit senin peşinde değil mi? E oğlunu kurtaran adama da gebe kalmayacak mı bu Yiğit? Kalacak. Aslı'nın kafasına da sıkar atarız. Böylelikle ne kadar ciddi olduğumuzu da göstermiş oluruz. Nasıl plan dayı? He? Bana güvenmen gerektiğini anlayacaksın demiştim.
Ajan çok iyi oynama değil mi? Gerçek gibi.
Biraz korkuyorum ama.
Ha öyle mi? E o zaman tamam, demek ki benim arkadaşlarım rolünü iyi yapıyor. Ama korkacak bir şey yok. Oyun yani. Bu oyun sonu iyi biten oyunlardan. Bunu unutma tamam mı? Yani iyiler kazanıyor sonunda.
Masaldaki gibi be. Güzel çirkine aşık olmuş ya. Mutlu yaşamışlar. Kahramanlar da gelip bizi kurtaracak.
Aynen öyle. Fırtına Ferhat ve suların hakimi Yiğit gelecek bizi kurtaracak. Oyunun bir kuralı var yalnız. Şimdi benim arkadaşlarım çok iyi rol yapmak zorunda, tamam mı? Yani onlar bağırırsa, çağırırsa, kızarsa falan asla korkmuyoruz, tamam mı? Biz de şakacıktan korkuyormuş gibi yapıyoruz. Anlaştık mı?
Anlaştık.
İşte bu kadar. Bitti bu iş. Gel.
Siyah panelvan ve minibüs işte. Öyle ayırt edici bir özelliği falan da yok yani. Plakayı da sökmüş.
Nereye kadar takip ettin?
Pendik sırtlarına kadar geldim. Tekeri ateş edince durmak zorunda kaldım.
Maalesef görgü tanıklarından da bir şey çıkmadı savcım. Siyah minibüs benzeri bir araba, bir de adam tarif ediyorlar. Tam da anlatmaya çalıştığım şey buydu Ferhat.
Bunu şimdi mi konuşacağız başkomiser?
Sayende doğru bir zaman bulamıyoruz ki.
Kes o zaman.
Komiser. Pendik ana yollar başta olmak üzere bütün mobese kayıtlarını inceleyin. Aradığımız şey siyah, plakası kapalı bir panel van, tamam?
Anlaşıldı savcım.
Masal kitapları aldım. Oturdum odamda okudum hepsini. Cahil babam masal bilmiyor demesin diye. Hepsini anlatacaktım ona.
Yine anlatacaksın. Duydun beni. Yine anlatacaksın. Beraber anlatırız belki. Olur mu? Ama güçlü ol biraz. Güçlü ol.
Daha bu akşam baba bana masal okur musun dedi. Azarladım. Oğlum senin yaşın başın kaç, ne masalı dedim. Bir çocuğu kırdım ben ya. Küçük bir çocuğu kırdım.
Kalk ayağa. Kalk ayağa. Ayağa kalk ayağa. Gözümün içine bak benim. Bir kere sen kimseyi kırmazsın. Anladın mı beni? Beraber bulacağız. Bulacağız.
Bulacağız.
Ben yeğenimin saçının teline zarar getirtmem oğlum. Getirtmem. Ne senin ne onun.
ne de Aslı. Ben varım sizin yanınızda.